Dalkavuk. Bu kelime Türk Dil Kurumu'nda kendisine çıkar sağlayacak olanlara yaranmak isteyen kimse, yağcı, yalaka, yaltakçı, kemik yalayıcı, çanak yalayıcı kişi olarak geçiyor. Görüldüğü üzere günümüzde hakaret niteliğinde olan dalkavuk kelimesi bundan yüzyıllar önce Osmanlı Devleti'nde aslında bambaşka bir anlam ifade ediyordu. Osmanlı'da dalkavukluk, insanları eğlendiren, güldüren ve hatta esnaf sayılan bir meslekti ve bu mesleği icra eden onurlu dalkavuklar vardı. İşte Osmanlı Devleti'ndeki en ilginç mesleklerden biri, dalkavukluk. Dalkavuk kelimesinin çıkış noktası sarıksız kavuktan gelmektedir. Sarık o devirlerde ilimi temsil etmekteydi. Kişinin kafasına taktığı kavuğundaki sarık ne kadar büyükse o insanın o kadar ilim sahibi olduğunu ifade ederdi. Dalkavuklarınsa kafasında bir kavuğu bulunur fakat buna sarık sarmazlardı. İsimleri de dal kavuk olarak buradan gelmiştir. Kısacası bu kişiler ilim sahibi olmadan fikir sahibi olan insanlardı. Ancak etrafındaki diğer insanlar dalkavuğun sözlerinde ciddi olmadığını, bir nevi oyun icabı efendisinin şakşakçılığını yaptığını bildiği için bu kişinin sözlerini ciddiye almazlar ve ortaya bir güldürü unsuru çıkardı. Osmanlı Devleti'nde dalkavukluğu bir meslek olarak yapan kişiler davet üzerine saraylara ve zenginlerin konaklarına giderler ve ücretleri ödendiği süre boyunca onların yanlarında kalırlardı. Dalkavuğun bir numaralı vazifesi kendisini kiralayan efendisinin sözleri ne kadar saçma olursa olsun bu sözleri sonuna kadar savunmak ve sorgulamaksızın doğru kabul etmekti. Efendisi isterse biraz önce söylediğinin tam tersini söylesin, dalkavuk derhal onun bu sözünü destekler ve alkış tutardı. Yani bir nevi ücretini ödeyen kişinin şakşakçılığını yapardı. Bu yüzden kendilerine şakşakçı, şakşaki ve maskara da denilmiştir. Dalkavukların amacı etraflarına neşe saçarak şakalar yapmak ve insanları eğlendirmekti. Lakin dalkavukluk sadece sözde değildi. Tuhaf ama yeri geldiğinde parasını vermek koşuluyla dalkavuğa şiddet uygulamakta kanunlarda serbestti. Hatta bunun bir ücret tarifesi bile vardı. Sultan 1. Mahmut devrinde dalkavuklarca yazılıp saraya gönderilen bir arzuhalde dalkavuklar kendilerine bir esnaf odası gibi fiyat tarifesi belirlemişlerdi.
Bu tarifede belirlenen fiyatları daha iyi anlamak için günümüz para birimi olan Türk lirasına çevirmek mümkündür. Şöyle ki, Padişah 1. Mahmut zamanında dönemin para birimi olan kuruş gümüşe endeksliydi ve bir kuruşun içerisinde 13,7 gram gümüş bulunmaktaydı. Günümüzde 1 gram gümüş 13,6 TL olduğuna göre 13,6 ve 13,7'yi çarptığımızda ortaya kabaca 186 Türk lirası gibi bir rakam çıkmaktadır. Yani Osmanlı Devleti'nde bir kuruş günümüzde yuvarlak hesapla 180 TL'ye tekabül ediyordu. Bir kuruşun karşılığı ise 40 paraydı. Bu hesaba göre Osmanlı Devleti'nde bir para günümüz parasıyla 4,5 TL civarındaydı. Bu bilgiler ışığında para cinsinden hazırlanan ve padişaha sunulan arzuhaldeki dalkavuklara şiddet uygulama tarifesini günümüze uyarlarsak, yapılacak şakaların Türk lirası karşılıkları şu şekildeydi. Dalkavuğun burnuna fiske vurma, fiske başına 20 para, yani 90 Türk lirasıydı. Başına kabak vurma 30 para ki bu da 135 Türk lirasına tekabül ediyordu. Yüzünü tokatlama, tokat başına 30 para, 135 TL yapıyordu. Oturduğu setten veya minderden aşağı yuvarlama 30 para, 135 TL. Dalkavuğu merdivenden aşağı yuvarlama 180 para, yani günümüz parasıyla 810 Türk lirasıydı. Ancak merdivenden yuvarlanan dalkavuğun bir yeri incinir, kırılırsa tedavi parasını da yuvarlayan kişi verirdi. Çıplak başına tokat atma. Tokat başına 45 para, 202 TL ediyordu. Elinde 5-10 kıl kalmak ve dişlerini leylek gibi çatırdatmak şartıyla sakal zelzelesi 60 para, bu da 270 Türk lirası yapmaktadır. Dalkavuğun sakalını istediği renge boyamak 60 para, yani 270 Türk lirasıydı. Dalkavuğun kafasına iri bir yumruk indirme, yumruk başına 40 para, yani 180 TL idi. Elleri ve ayaklarını bağlamak suretiyle dalkavuğu yüz yuvarlak hale getirme, 40 para, 180 TL. Yüzüne mürekkep ve kömürle kara sürme, 37 para, yani aşağı yukarı 166 TL idi. Dalkavuğa bir salkım üzümün sapıyla beraber yedirilmesi, 40 para, 180 TL. Kuyruğu dışarıda kalmamak üzere bir fındık sıçanını dalkavuğun ağzının içine kapatma, 400 para. Bu da günümüz parasıyla 1800 TL'ye gelmektedir. Bostan dolabına bağlanarak su içinde bir miktar durdurulmak şartıyla dalkavuğun nefessiz bırakılması, 600 para. Bu da 2700 Türk lirasına tekabül etmektedir. Ayrıca bu tehlikeli maddenin altına şöyle bir şerh düşülmüştür. Dalkavuk su altında fazla tutulur ve boğulup ölürse cenaze masrafları bunu yapana aittir.
Dal kavuğun at, öküz ve eşek gibi haşarıca bir hayvanın üstüne bindirilmesi. 300 para, bu da 1350 TL demekti. Bu tarifeden de anlaşılacağı üzere dalkavuklar sadece sözleriyle icraat yapmayan, yeri geldiğinde bu şekilde vücudunu da eğlence aracı yaparak insanları güldürmeyi hedefleyen bir meslek grubuydu. Osmanlı saray hayatına Yıldırım Bayezid dönemiyle giren dalkavuklar ve soytarılar, çok uzun yıllar boyunca padişahların ve zenginlerin yanında bulunmuşlar ve günümüzdeki anlamlarından çok daha farklı olarak insanları güldürmeye çalışmışlardır. Tarihte dalkavuklara ve soytarılara en çok değer veren padişahsa Sultan 3. Murat olmuş, saraydaki dalkavuk sayısı bu dönemde bir hayli artmıştır. Hatta sultanın Cüce Nasuh ve Cüce Cühut isimli iki soytarı ve dalkavuğu vardı. Bu cüceler Sultan 3. Murat'ı öylesine avuçlarına almışlardı ki, çıkarsın ama bir daha saraya giremezsin. Kul taifesinin ittifakı vardır. Haşa, haledip seni devirirler diyerek padişahın 2 yıl boyunca saraydan cuma selamlığı için camiye bile çıkmasını engellemişlerdir. Cüce Nasuh ve Cüce Cühut, padişaha en yakın kişiler oldukları için makam ve mevkileri rüşvet karşılığı satmışlar ve bu şekilde büyük bir servet kazanmışlardı. Yine bu dönemde Padişah 3. Murat'ın oğlu olan Şehzade Mehmet'in sünnet düğününde 52 gün süren şenlikler yapılmış ve bu şenlikler Surname-i Hümayun adlı eserde resmedilerek ölümsüzleştirilmiştir. Şenliklerde mimarlar, kasaplar, camcılar gibi pek çok meslek grubu hünerlerini sergilemekteyken resmedilmiş, ayrıca bunların yanında o devirde bir meslek grubu olarak görülen soytarılar ve dalkavuklar da resmedilmiştir. Dalkavukluğun sonuysa 1839 yılında yayınlanan Tanzimat Fermanı'yla geldi. Tanzimat Fermanı'yla beraber Osmanlı Devleti'nde dalkavukluk mesleği yasaklanmıştır. Günümüzde meslek olarak dalkavukluk yapan bulunmasa da bunu bir huy edinip dalkavukluğu yaşatan pek çok insan bulunmaktadır.